Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Videoyu durdurun, bir çay kahve yapın. Şöyle bir işaret var bak. Ona basarsan videoyu beğeniyorsun. Bir de zil butonu var. Oradan da tüm bildirimleri açarsan ben video attığım anda sana bildirim gelir. Tıng der ki Güvercin Ankara video paylaştı. Bugün güzel bir gün. Hava güneşli. Yani böyle estetik, temiz, güzel bir hava var. Biz de bunu değerlendirdik. Kuşlarımızı uçurduk. Daha da uçuracağız. Güzel bir video sizlerle. Hadi bakalım. Şimdi bunları bir yemleyelim. Devam edeceğiz dostlar. Dostlar video başladık. Başlar başlamaz bir tane platin. Çok güzel bir kuş geldi bakın. Şuna bakın. Geldi sete kondu. Kuşların arasına atlayacak şimdi. Mükemmel bir erkek. Yani siz deyin Miro, ben diyeyim platin. Platin sarı güzel bir kuş. Maşallah mükemmel bir kuş geldi arkadaşlar. Şuna bakın. Yem atmaya korkuyorum. Kuş kalkacak gibi hareketleri var. Pasa bakın dostlar şu göğsündeki. Hiç de oralıklı olmuyor. Acayip ürkek dostlar. Yakalamak çok zor. Ama araya alacağım şimdi bunu. Birkaç yeme tıklasın. Yok, aç değil. Aç olsa böyle yapmazdı. Onu şimdi içeriye sürmemiz lazım dostlar. İçeriye sürelim benim kuşlarla birlikte. Ulan var ya. Aksilik ya. Gel. Ya benim işte bu balkonun olayı çok iyi arkadaşlar. Kaçak kuş geldi miydi? Bak şimdi benim kuşlarla birlikte yürüyor, görüyor musunuz? Şurada. Sopanın ucunda. Şimdi güneşten belki siz göremiyorsunuzdur. Tedirgin lan erkek git. Bir de dövüşe tutuşuyorlar mı şimdi? <laughs> Sanki kendi kümesin. Gir oğlum, gir oğlum, gir oğlum. Aferin. Daha arkadaşlar bunun işi bir finito. Daha buradan başka bir yere kaçamaz. Şimdi onu yakalayacağım. Yavaş yavaş kendi kuşlarımı ezmeden düzgün bir şekilde gidiyorum dostlar. Öyle. Ya tam da video çekecektim bugün. Kumruyu gösterecektim size. Üstüne bu kuş geldi. Bu kuş gelince kaçak videosu oldu. Şuna bakın dostlar. <laughs> Muazzam bir kuş ya. Şurada bir inceleyelim. Şöyle. Çok pasına bakın. Mükemmel ya. Platin arkadaşlar. Güzel bir platin. Erkek. Ayağında markası var mı? Var. Siz bu videoyu izlediğinizde dostlar büyük ihtimal sahibine gitmiş olacaktır. Evet. Arkadaşlar.
Şöyle. Şunların da karnını doyuralım. Şimdi he la orayı söylemeyi unuttum bak. Şurada <laughs> getirdim kuşu buraya attım da. Buradaki kuşlar ne oldu? Buradaki kuşlar arkadaşlar, burada biliyorsunuz hatırlıyorsunuz iki tane yavrum vardı. Onları dükkana götürdüm. Buradaki yavrular üşüdü. Üşüdüğü için. Ama dedim dükkana millet soruyor. Abi kuşu şuraya koysam yatar mı? Buraya koysam yatar mı? Koynuma koysam yatar mı? Yatmıyor arkadaşlar. Götürdüm dükkanda bakmadılar bile. Şey yapmadılar bile yani hani. Takmadılar bile. Şu erkeğin heybetine bak ya. Maşallah maşallah. Bunlara ecik yem verem. Öyle. Nasıl da keyfim yerinde bak. İyi kuş yakaladım ya. <laughs> Hep kötü kuş geliyordu arkadaşlar ama iyi kuş da geliyordu. Mesela önceki yakaladığım kaçaklardan bir tane basma perçem mardin yakalamıştım. O çok güzel bir kuştu. Sonra bir tane akkuyruk yakalamıştım. Sazlı. Oynuyordu. 27 sefer çıkarıyordu arkadaşlar. Hani bunu nereden biliyorsun diye takipçilerimden katıl butonundan abone olan bir tane arkadaşıma hediye etmiştim. O zaman onunla irtibat halindeydim. Sordum hani kuşun son durumu ne? Ne oldu bu kuş? Ne yapıyor diye öğrenmiştim. Bu şekilde yani. Şöyle sizlere şuradaki yavruları da göstereyim. Bunlara lütfen nazar etmeyin ya. Bunlara bir maşallah deyin ya. Çok güzel bir ala geliyor arkadaşlar. Muazzam, harika ötesi bir ala geliyor. Yani alaya ben bayıldım ya. Kesme kafa ala geliyor ya. Çok çok güzel arkadaşlar. Öyle bir güzel kuş geliyor ki. Yani sektöre yeni bir güvercin bile sokabiliriz ya. İnşallah ki oynar. Allah'ım ne olursun oynasın yani. Güvercin sektöründe muazzam bir çalışma arkadaşlar. Bunların ikisinin yavrusundan kesme ala geliyor. Yani böyle bir kuş göremeyeceksiniz yani. Ben de çok şaşkınım. Harika bir güvercin geliyor. Ulan bir de kesme ala kaşlı oluyor mu? Bak film ondan sonra. <laughs> Dişideki kaşlar da çok güzel arkadaşlar. Yani normalde ben size şimdi kaşları da göstereceğim. Şu erkeği bir koyayım yerine. Erkeğin kanadındaki dambaya baksanız arkadaşlar. 10 numara. Dişiyi koymak sıkıntı ya. Erkek sıkıntı çıkartmıyor da. Hadi bugün size şey de göstereyim, kumruyu. Gelin kumruya da bakalım. Şimdi yemi şunlara dökeyim. Dişiyi yerine koyalım. Ondan sonra gideyim kumruyu çıkartayım. Gel.
Yeter. Burada uçurduğum iki tane kuş var. Bunlar uçan kuşlara diyetli yem veriyorum dostlar. Hadi şöyle şurayı da yiyin. Şu kadarcık az bir şey veriyorum. Şimdi kumruya bakın, şimdi öyle bir eğitim verdik ki. Önce şu beyazı yerine koyalım. Hatta bunu yerine koymuşken bunlara bir de karışık yem vereyim. Erkek dışarıya çıkmaya zorluyor. Bu beyazı yakalamak zor ya. Gel oğlum, gel kızım, gel kızım. Yani yakalatmamak için var ya kendini halden hale, şekilden şekile sokuyor. Normalde böyle yakalamıyorum ben bunu da. Paçalar da güzel ha. Bunlara bir banyo vermek lazım. Havalar ısınsaydı. 3 ayınız var oğlum. 3 ay banyo yok. 3 ay boyunca banyo vermiyorum arkadaşlar. Havalar ısınana kadar. Banyo verirseniz soğuk havalarda kuşlar kırılıyor. Ben karışık yem vereyim. Onların da bir huyu, mısırı seçmişler hep. Normalde kuşa da mısır çok yarar. Protein değeri yüksek bir yemdir. Mısırı seçmişler hep. Şöyle dökeyim. Kusmuşlar yavruları da akşama kadar eritir onlar. Bir daha yer, bir daha kusarlar oradan. Yemezlerse de kendilerine şey olur. Şuradan bir yem daha alalım. Heh. Şimdi hazır mısınız? Bak kumrunun hareketi. <laughs> Bak şimdiki. Gel gel gel. Aa, kafama kondu. Bakın gölgeden gözüküyordur. Elimle alacağım. Reis ne yaptın ya? <laughs> Herkes de seni merak ediyordu. Gel, ayaklarında pis, kafama boklu ayaklarına basmışsın. Gel hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Evet, şu an elime kondu dostlar. Durun elime göstereyim. Böyle bu şekilde. Burada yemiyor sürekli. Sevdiği yemlerden var arkadaşlar içinde. Alışın reis. Böyle kralla beraber yemleme keyfisi. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Çok merak ettiğiniz kumru da burada arkadaşlar. Efsane platin yakaladık diye bir başlık atar artık videoyu da yükleriz. Ha, kral bakın içinden neleri seçiyor bakın sevdiği yemler olarak. Aspir seçiyor hep. Hep aspir yiyor. Aspir mı diyorlar, aspir mi diyorlar? Aspir arkadaşlar gerçekten. Beyaz yemleri seçiyorlar. Canı hangisinden istiyorsa onu yiyor. Sevmediklerini de güvercinlere veriyor. Onun sevmediği yemleri de. Zaten diğer yemler daha çok protein bazında daha iyi aslında. Ama alışmış mesela. İçinden seçiyor, bazen döküyor filan. Ha, kuşlar da burada yayılıyor. Ya bu şekilde dostlar. Şimdi şunları içeriye koyayım da damızlıkları çıkarayım, biraz da onlar hava alsın.
Dostlar kuşları koyayım derken kumru ta karşı kamyon var ya şurada. Ta oraya gitti. Oraya gidince ben de o işin telaşesiyle videoyu unutmuşum ama helal olsun çağırdım, gel gel dedim, şöyle yemliği salladım. Oradan uçtu geri geldi. Kediler saldırıyor hemen. Kedi çok burada. Gitmiyor ama hiç aşağılara konmuyor. Uçması çok güzel. Şuralarda hep kediler vardı, 2 tane 3 tane. O ara geri gitti, şuradaki dala kondu şöyle. Oraya konunca da sıkıntı. Bakın buraya işte dikenli tel koydum kediler hatlamasın diye. Aha şuradaki var ya mikrop. Bak yemiyor orada. Hemen ağaca çıkıyor, saldırayım diye uğraşıyor. Yani bir anlık kuşların yanından ayrılamıyorum dostlar. Sürekli böyle başlarında durmak zorundayım. Hemen kedi saldırısı oluyor. Yani bu zamana kadar daha kediye hiç yedirmedim. Mesela yaraladığı oldu işte, o içeride mesela bir tane vardı kanadında sıkıntı. Onun zaten uçmada bir yavruyken problem vardı dostlar. O yüzden aşağı düştü, buradan aşağı düştü. Yani bütün kuşlarla birlikte heveslenip heveslenip uçmaya çalışıyordu işte. Kuşun içinde uçma hevesi olunca böyle oluyor. Şimdi hepsini çıkardım işte. Damızlıkların çoğunu çıkardım. Bu kadar kuş kaldı. İki takımda, 2-3 takımda üretimhane de var. 3 takım orada var. 2 erkeğim var işte. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Az üretmeye çalışıyorum dostlar. Hem kendime yetecek kadar hem de eşe dosta verebilecek kadar üretiyorum. Bana yetiyor ya. Baksana şu erkeğin heybeti yeter yani. Bana var ya bak, bütün kuşlarım bir yana. Bak şimdi sadece şu iki kuş diyecektim. Bu sefer şunlardan vazgeçemiyorum. Gök takkalıyla onun eşi var. Onlardan da diyorum. Hani onlar da çok güzel yavru veriyor. Onlardan da vazgeçemiyorlar. Yavrular da çok güzel oluyor. İnsan gitgide seviyor hayvanlarını işte. Vazgeçemiyor dostlar. O şekilde olduğu zaman. Şunlardaki güzelliğe bakar mısınız? Hah, geldi benim başımın belası. Al bir de buradan yak hadi. Al. <laughs> Al bir de buradan yak hadi. Ya git oğlum git. İstenmeyen çocuksun ya. Ne olursun git ya. Ondan sonra hastalıklı bak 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 kuşlar kaçacak, görüyor. Hayvanlar zaten heyecanlı, uçma hevesi var, isteği var. Doyurdum bir de karınlarını. Bunlara bak. Taramalı tüfek gibi, makina gibi çalışıyor. Ya akıllandım artık. Önceden mesela başlatıyordum şöyle. Şunu makaslayacağım ya. Makasladığım kuşları şey yapmıyordum.
Damızlığı almıyordum. Şu da bir tüye girsin çıksın şu yavru. O da yavru gibi olur yarın. Çok güzel bir damızlık kuş olur biliyor musunuz dostlar? Annesi babası muazzam. İşte dükkana götürdüğüm kuşlar. Anne baba. Buraya yere 1 metre kalan kuşun yavrusu o. Gerçi kendi bacısı da o. Buradaki kuşların hepsi yere 1 metre kalan kuşların yavrusu dostlar. Beyazlar hariç. Bir de deneme takımımız var işte. Ya iki soy bıraktım. Onun harici başka hiçbir kuşum yok dostlar. Askere gitmeden önce iki soy bıraktım. Çünkü babam karıştırır da eşleri meşleri karıştırır, bir şey yapar. Yanlış üretim olur diye. Bak erkek nasıl kovalıyor ensiye. Gel gel. Gel gel gel. Gel hele sen gel gel. Sen. <laughs> Ha, la git la. Git, şu anda ekmek var la. Hah. Daha gelmez. İçimdeki Çankırılıyı çıkarttıracak bana ya. Ne güzel Türkçemi bozdurdu bak. TikTok'ta bir tane çocuk var ya, sövüp sövüp iyi iyi diyor ya. <laughs> Hakan Reis. Gülüyorum arkadaşa. Evet dostlar böyle. Başka da gösterebileceğim bir tane daha yavrum var ama o biraz büyüsün. Şimdi nazar ederseniz erken ölür. <laughs> Onu büyük ihtimal elimle büyütebilirim de. Havalar soğumaya başladı. Artık damızlıkları hatta dükkana götürmeyi düşünüyorum. Full yavru kalsın burada diye düşünüyorum. Bakalım nasip. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmediyseniz beğenin. Ta buraya kadar izlemişsiniz yani. Demek ki seviyorsunuz. Sağlıcakla kalın.